Merhaba. Berke'nin meleği Aynur'u çağırıyorum. Anam, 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 prenses ne yaptın böyle? Tatlım gel. Ne yapıyorsun? Ne getirdin sen böyle bana hazırladın?
Yok. <laughs> Ama normalde bir dakika.
Ha, bu neymiş? Ha, güller müller. Ha, değildi.
Camdı.
Tamam olsun.
Ama öyleymiş. Öyle geldi. Sizin söylediğiniz yerden şey yaptım.
Olsun.
Öyle dedim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Allah Allah. Teşekkür ederim.
Bir de senin
Güller müller bu neymiş bunlar böyle?
tweetimiz.
<laughs> Tweetinizin.
Evet.
Evet anladım fikri. Çok güzel.
Ve Big Boy. <laughs> Big Boy tweetim.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Mix.
Çok mutlu oldum. Hadi yiyelim.
Afiyet olsun.
Yiyecek miyiz burada? Ben yiyelim bence.
Sen bilirsin.
Ben yedireyim sana biraz.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Kıyafetlerin çok güzel. Gerçek bir prenses gibisin.
Ama üşüdüm.
Üşüdüysen hemen verelim ceketi. Hayır.
Hayır, hayır. Biraz daha.
Hayır. Ama şu an bir şey söyleyeceğim.
Şimdi yürüdüm ya.
Tam denk geldi şu anda.
Ev sıcak ama.
Evet. Niye biliyor musun?
Ne?
Bilmiyorsun. Al ceketi sen şey yap.
Ha, tamam, tamam. Elini ayağına dolar. <laughs> Ha?
Hayır al bunu. Yani şu an insanlar biliyor neden olduğunu, sen bilmiyorsun.
Neden?
Şimdi onlar gördüler oradan. Sen daha görmedin çünkü. Bu hangi tişört? Hangi tişört?
Hangi? Ay belki. <laughs> Ama bunu giymiyorduk.
<laughs> Sen sevmiyorsun.
Ben bunu sevmiyorum.
Evet sevmiyorsun. O yüzden ceketi giydim üstüne.
Ha, tamam, ben ceketi geri vereyim o zaman.
<laughs> Hayır. Hadi. Al bakalım. Çok güzel duruyor. Ne oldu?
<laughs> Saniye, Kırmızı Oda seninle konuşmak istiyorum ben.
Tamam konuşalım o zaman.
Ne yapıyorsun?
İyi. Kafayı toparladık biraz daha.
İyisin değil mi? Çok sinirliydin çünkü.
Evet. Evet toparladım.
Beni özledin mi?
Konuşmam gerek. Çok özledim. Bayağı özledim. Bırak onu bırak. Evet çok özledim. Bir de başka şeyler de oldu. Onları da anlatırım sana.
Tamam, öyle şeyleri burada konuşmayalım.
Evet konuşmuyoruz. Pozitif şeyler konuşuyoruz.
Evet.
Bu nasıl bir güzellik? Biraz anlat ama bana yani. Ben şöyle oluyor.
Anlatamam. Hı.
Ben tuvalete çıkıyorum mesela senin yanındayken. Sana da söyledim bunu.
Hı.
Sonra diyorum ki bir önce içeri girmem lazım diyorum. Hızlı hızlı hemen geri geliyorum senin yanına oturmak için. Bir büyücülük var mı acaba?
Heyecanlanıyorsun. Var.
Bana büyü mü yaptın?
Sana büyü yaptım.
Şaka yapıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Büyü yapmana gerek yok ki bu güzellikle.
Tam onu diyecektim. Benim aslında büyü yapmaya gerek yok ki diyecektim.
Hiç gerek yok ki. Ama zaten yine yakaladım.
Evet. Nereden anladın ne diyeceğimi?
Çok şu an kıyafetlerin çok güzel, odaklanamıyorum sana o yüzden. Bir şey söyleyeyim.
Sen bana odaklan.
Sana odaklanıyorum. Gözlerine odaklanıyorum.
Hı hı. Ben görünmüyorum şu an seni mesela.
Niye? Uzakta olduğum için mi?
Evet, çünkü benim gözüm yok.
Miyop.
Hı.
Lens falan biz bunu hiç çevirmiyoruz. Çevirsek mi acaba?
<laughs>
Ya bitmesin ya. Hayır. Yine aynısı oldu. Prenses, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ama şimdi ben bunu o zaman gelirken getiriyorum gelirken.
Ne? Tamam.
Bunu. Tamam, dur kapını açsaydım ya lütfen ya. Kapat, kapat kapıyı bir daha.
Tamam, bir dakika, bunu yapacağım şu an.
Bir daha.
Evet.
Evet hanımefendi. Buyurunuz lütfen.
Teşekkür ederim beyefendi.
Ben teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim.